yirmi dört Şubat'ta biz tüm ekibimizle buradaydık. Tabii bize de geliyordu haberler. Hem elçiliğimizden hem uluslararası medyadan takip ettiğimiz böyle bir girişimin olabileceği, böyle bir şeylerin olabileceğini. Ee, biz de e, açıkçası çok inanmadık böyle bir işgal girişimi. En azından olsa bile Donbas bölgesinden başlayabileceğini bekliyorduk ama yirmi dört Şubat sabahı e, maalesef ki Rusya Kiev'i bombaladığında ilk hatta Vasilkov'a geldiğinde o zaman işin ciddiyetini anladık ve gerçeği gördük. E, mecburen o zaman e, ofisimizi kapatmak zorunda kaldık. E, elçiliğe geçtik. Bekledik ne olacak, ne bitecek diye ve gördük ki bu savaş devam edecek. O yüzden de e, çok üzüntü duymakla birlikte e, biraz faaliyetlerimize ara verdik yirmi dört Şubat itibariyle. Şimdi şöyle, e, tabii ki savaş başlayınca yirmi dört Şubat'ta Rusya'nın işgali başlayınca e, bütün her yer kapandı burada. E, tedarik zinciri kapandı, bankalar kapandı. Biz iki bin yirmi bir yılında yirminin üstünde proje yapmayı kararlaştırmıştık ve bu sene uygulayacaktık. Çalışma imkanımız kalmayınca, personelimizi de burada tutamayınca bir süre e, faaliyetlerimize ara verdik. E, ben Ankara'ya geçtim. E, personelimiz de çeşitli güvenli yerlere geçtiler. E, belirli bir süre geçince Kiev Büyükelçiliğimizin de burada kalması ve bizi de yönlendirmesi sonucunda ben e, Haziran'ın başında tekrar bir geri geldim. E, acaba burada çalışabilir miyiz, çalışamaz mıyız diye. E, ortama baktım. E, tabii çok yüksek risk olmakla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kalkınma ajansı olarak burada olmamız gerektiğine inandık. Şu anda e, bizim saha çalışmalarımız Kiev merkez ve Kiev bölgesinde, Kiev Oblast dediğimiz e, Kiev ilçelerine yönelik. Tabii ziyaretlerimiz oldu. E, Borodyanka'ya gittik, Buça'ya gittik, İrpin'e gittik, Gostomel'e gittik, Vasilkov'a gittik. Gördüğümüz şey e, tabii ilk Rus işgali o taraftan başladığı için Buça bölgesinden e, çok büyük bir yıkım var. E, merkezde çok hissedilmemekle birlikte köylerde ben gittim gördüm. Köylerinde de e, bayağı bir yıkım var, harap var. E, şu anda insanların da çaresiz durumda mecburen geri dönmeye başladılar ve dönüyorlar. Başta merkez e, yönetimler e, gelmelerini çok istememekle birlikte e, insanlar ne yapsınlar? Mecburen geri dönecekler. Şu anda geri dönmek durumundalar fakat e, ekonomik olarak çok büyük sıkıntılar var. E, her tarafı vurmuş. Sağlıkta sıkıntı var, eğitimde sıkıntı var, okullar kapalı, okullar harap olmuş, anaokullar harap olmuş. E, Rus işgalciler hem yıktıkları gibi hem de birçok özellikle sağlık ve diğer bilişim malzemelerin olduğu yerde malzemeleri çalmışlar. Yani böyle bir şey de var. E biz de şu anda uzun dönemli e, Yeniden ta, yapım işleri olmamakla birlikte bazı kısa dönem kısa dönemde bitebilecek bazı e, tadilat ve malzeme alım işlerine yöneldik. Şimdi biz Kırım e, platformuyla e, yapmış olduğumuz görüşmede e, bizden özellikle e, Kırım bölgesinde okuyan hem Kırım Tatar hem Ukrayna vatandaşları gençlerin e, Ukrayna'daki sisteme girmesi, üniversitelere girmesi için bazı zorlukları olduğunu, bunları aşmak için e, bazı çalışmalar yaptıklarını ve destek istediler. Biz seve seve dedik. Hatta bir de Türkiye'de bazı staj olması durumunda da on sekiz yaş altında e, olmak koşuluyla erkek çocukların da rahat gidebilmesi için bazı projeler yapabileceğimizi istediler. Biz işbirliğine hazır olduğumuzu belirttik kendilerine bu çabada ve bazı internet siteleri oluşturmalarında da destek istediler. Biz her türlü desteği vermeye hazırız. Bu sene de e, bizim üç tane e, proje hazırlık çalışmalarımız var. Yapmak, yapacağız değil de hazırlık çalışmaları. Bir, e, Vinnytsya'da bir Osmanlı mezarlığı var. Onun tadilatını e, bir anı yapmak planlıyoruz. Yani daha doğrusu çalışmalarını. Bir de e, Odessa bölgesindeki Akkerman Kalesi'nde bir müze var. Osmanlı askerlerinin e, işte kıyafetlerinin yapılması konusunda bir müze çalışması. Bir de kalenin duvarlarında bir çöküntü vardı. Oranın tadilatıyla ilgili. Ayrıca benim de çok önem verdiğim İsmail'de bir cami var. Osmanlı Camii. İçinde ne yazık ki caminin içinde bir Rus-Osmanlı Savaşı'nı te, temsil eden bir diyagram var. Caminin içine yapmışlar. Ne yaparız, ne ederiz diye onlarla da temasa geçmiştik. Bu içindeki diyagramın taşınması hususunda. Tarihi yapılarla ilgili çok yüksek bir Osmanlı eserleri var Ukrayna bölgesinde hepimizin bildiği gibi. Tabii imkanlar kısıtlı fakat e, biz de en azından bazı e, işleri yapmayı planlıyorduk ama maalesef e, bu restorasyon, tarihi eserlerin restorasyonu konusunda bir süre ara verdik diyelim. Nasılsa bu savaş e, şöyle de böyle bitecek bir gün. Biz TİKA olarak e, çalışmalar yapmıyoruz şu anda. Çünkü e, TİKA bildiğiniz gibi ülkemizin e, yumuşak gücü, soft gücü. E, bu daha üst düzeyde olan Cumhurbaşkanlığımız düzeyinde olması gereken çalışmalar ve Dışişleri Bakanlığımız aracılığıyla. E, şu anda daha netleşmedi hiçbir şey. E, yeniden imarın e, konusunda şu anda ufak tefek toplantılar oluyor ama somut bir toplantı daha olmadı. Ama e, bizim de duyduğumuz üzere e, Cumhurbaşkanlığımız e, Baş sözcüsü İbrahim Kalın Beyefendi buraya geldiğinde Harkov'un, Harkov şehrinde Amerika ile birlikte bazı yeniden imar çalışmaları yapabileceğimiz hususu gündeme gelmiş. Öte yandan TİKA'nın kendi bütçesiyle de yapacağı işler var. Biz onlar üzerinde şu anda çalışabiliyoruz. Kendi imkanlarımız ölçüsünde, kısıtlı imkanlarımız ölçüsünde. Anaokulu var. Ee, onun hem donanım hem tadilat işini yapmak istiyoruz. Bir Eylül'de yetiştirmek istiyoruz. Çünkü tek anaokulu. Köylerden de gelecekler ve iki tane e, anaokulu var orada. Birisi de kapalı. Oraya gelecek. O çok önem veriyoruz. Kaska Anaokulu. E, onu yapmaya, onu, onu yapmayı planlıyoruz şu anda. E, Vasilkov ilk Rusların e, büyük bir savaş başlattığı yerlerden birisi. Burada otuz altı kilometre güneyde. Orada da bir turizm yüksek meslek okulu var. Aktif şu anda. bir Eylül'de kayıtları alıyorlar. E, iki ana bina var. Bir tanesi tamamen tahrip olmuş ama diğer binada da işte biraz tadilat işleri var. Bunlar uzun sürede olmayıp kısa sürede tamamlanabilecek işler. Ee, onu planlıyoruz şu anda. Ee, bazı insani yardımlarımız da var. Kırım Tatar Milli Varlık Fonu'yla da iyi çalışıyoruz. Bazı onlara yönelik de projelerimiz olacak. Ee, Gostomel'de de bir insani yardım projesi ve e, gene Kırım Tatarlarına yönelik bir insan yardım projesi yapmayı da planlıyoruz. Diğer taraftan talepler fazla ama işte bir önümüzü de görmek istiyoruz. Siz de bileceğiniz, e, tahmin edeceğiniz üzere e, Refat Çubarov, Refat Çubarov'la her zaman görüşüyoruz. Onunla sahaya da gidiyoruz. Bizi çok güzel yönlendiriyor. Biz de işbirliğine hazırız. Kendilerine de ben çok teşekkür ediyorum. Bize yüksek teveccüh gösteriyorlar. Yani inşallah daha fazla artık aktivitelerde de buluşacağız. Onlarla görüşüyoruz. Odessa'dan sonra olduğu için ve savaş da Odessa ve bu tarafta olduğu için onlara biraz ulaşmakta sıkıntı çektik. Fakat şu anda görüşmelerimiz devam ediyor. Onların durumu gıda ve tal, onlar şanslılar. Yiyecek ve gıda bulmada çok fazla zorlanmıyorlar. Zaten kendileri üretiyorlar. Hayvancılık ve tarım çok gelişmiş orada. E, tabii sağlık hizmetleri ve diğer hizmetler tedarik zinciri kesildiği için talepler oluyor. Onlarla da görüşüyoruz. E, tabii sadece onlar değil, Ahıska Türkleriyle de görüşüyoruz burada. Maalesef en fazla göç de Ahıska Türklerinden e, oldu. Herson ve Nikolayev'den çok fazla göç oldu. Türkiye'ye gittiler ve çoğu da Eskişehir'de şu anda. Ee, nasıl olacak onları bilmiyoruz ama Gagavuz e, soydaşlarımızın yaşadığı Besarabya bölgesinde durum tabii ki öbür tarafa göre daha iyi ama onlarla da ilişki içindeyiz ve inşallah onlara yönelik projelerimiz de devam edecek. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük gayretleri oldu. Bu kadar zor bir coğrafyada, dünya üzerindeki bu kadar önemli bir konuda e, Sayın Cumhurbaşkanımızın inisiyatifiyle ve yönlendirmesiyle e, bildiğiniz üzere Türkiye'de bir merkez açıldı yirmi dört Temmuz'da. Ve bu merkezde Hem Birleşmiş Milletler, hem Türkiye, hem Rusya, hem Ukrayna'nın temsilcileri olacak. Başında bir Türk amiral olacak ve bu koridor sayesinde bütün dünyanın ihtiyaç duyduğu, biliyorsunuz Rusya ve Ukrayna'nın bütün dünyanın yüzde kırk tahılını üretiyorlar. Bir aktarım olacak. Eğer bu olmasaydı, bu başarılamasaydı özellikle Afrika ve Orta Doğu'da çok büyük sıkıntılar olacak ve çok büyük göçler olacaktı. Bundan dolayı da hakikaten gurur duyuyoruz ki bu Türkiye bu işi başardı. Bu tahıl koridorunun oluşturulmasında başarı sağladı. İnşallah da duyduklarımıza göre de haftaya da bu koridorun dan gemiler geçmeye gitmeye başlayacak. Hayırlısı olsun diyoruz. Yaşanan olay çok üzücü. Tasvip etmiyoruz. Zaten Fenerbahçe kulübümüz de açıkladı. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bir grubun yaptığı bir şey. Ama şunu da değerlendirmek lazım. Daha önce Shakhtar Donetsk'te Fenerbahçe maç yapmıştı ve gelirini Ukrayna'ya bıraktı. Bu Dinamo Kiev maçından önce de futbolcular sahaya çıktığı zaman bütün stat alkışladı. Maç bittikten sonra da alkışladı. Bize tabii bunu anlayamazsınız. Bizim taraftar psikolojimiz çok e, değişik bir yapıya sahip. Türk taraftar psikolojisi. İşte bir futbolcunun tarihiyle bir oluşmuş anlık bir olaydı. E, üzüntülüyüz. Zaten Fenerbahçe camiası, Fenerbahçeliler de çok üzüntülü. Olmaması gereken bir şeydi. E, bildiğim kadarıyla beş beş buçuk milyon dolar civarında bir şey. Bu başka ülkelerin yüz milyon dolarlık yaptığı bir yatırımdan daha fazla etki ve ses getirdi ve Ukrayna halkının gönlünü aldı. Yani biz de çok teşekkür ediyoruz. Özel sektörümüzden Bayraktar'ın bu jestinden dolayı bize de sahada çalışan kamu personelleri olarak büyük bir güç verdi. Çünkü Ukrayna halkında çok büyük teveccühünü de görüyoruz. Çok güçlü ilişkilerimiz var. Hem Kırım Tatar Meclisi ile, hem Kırım Tatar Milli Varlık Fonu'yla, hem Kırım S T K'larıyla, hem Kırım diğer kişilerle de ilişkimiz vardı. Bu projelerimiz devam ediyor. Zaten TİKA bin dokuz yüz doksan yedi yılında kuruldu biliyorsunuz. Simferopol'da açtı ilk ofisini. yirmi beş yıldır buradayız. beş yüzün üstünde, hatta beş yüz kırk üç proje uygulamışız iki bin yirmi ikinin sonuna kadar. Bunun çoğu da bizim önceliğimiz olan Kırım Tatarlarına yönelik projeler. Bu işgalden sonra, yirmi dört Şubat'tan sonra bir kopukluk olmakla birlikte biz biliyoruz ki bu büyük bir göç var. Hem yurt dışına hem de Kiev bölgesine de gelenler var. Hatta başka yerlere de, bölgelere de, güvenli bölgelere gidenler var. İşte biz artık çalışmalara başladık. İlk önce insan yardımına başlayacağız. Tabii Kırım Tatar Meclisi ve Kırım Tatar Milli Varlık Fonu'nun getireceği projelerle onlara biz işbirliğine hazırız. Ee, çalışmalarımız yürüyecek. Öncelikle morallerimizi e, yüksek tutalım ve umudumuzu hiçbir zaman kaybetmeyelim. Çünkü umut kaybolduğu zaman e, her şey kaybolur. Şu anda da görüyoruz, Ukrayna halkında da umut var. Ee, bu kötü günlerin geçeceğine inanmalarını ve Ukrayna'nın eski günlerine tekrar geri döneceğini inanmalarını istiyoruz. Ee, hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmamalarını istiyoruz. Ee, mutlaka başarıyla e, sonuçlanacağına inanıyoruz.